Selam arkadaşlar, bugün sizler birlikte yaramaz çocuklar ne yapıyor? Bugün tabii ki yaramaz çocuklar Frey Beydi mi ne arkadaşlar ismini falan biliyorum da daha Frey Beydi gösterisine gidiyorlar ve Frey Beydi ile macera yaşıyorlar. Ve arkadaşlar iyi seyirler.
Evet kardeşim, burada hiçbir şey yok değil mi tek kardeşim? Kardeşim çünkü burada sadece çocuklar geliyor. Biz erken gelmişiz herhalde. Baksana aşağı. Ha, çok güzel. Hadi şimdi bakalım. Ne yapıyor, ne yapıyor orada? Kukla herhalde o değil mi? Aa! Kukla herhalde ya. Kukla herhalde, bakayım. Ha kardeşim, kukla bu. Ne yapıyoruz çocuklar? Kardeşim bunlar hareket ediyor. Hayır kardeşim, rüzgardan bak ışıklar hareket ediyor. He tamam.
Kardeşim ya ben çok korkuyorum.
Niye kardeşim, bir şey olmaz ki. İyi, bilmiyorum. <laughs> Çok güzel. Kardeşim ben ışığın üstüne çıkıyor. Kardeşim ben ışığın üstüne çıksam mı? Ya kardeşim biliyor ya. Şurayı bir keşfedeyim. Evet bakayım. Çok güzel olmuş ha. Bak ha. Evet kardeşim. Kafamı şapka da giydik. Burada da koyuyor böyle. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki kardeşim. Aa bak Freddy.
Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte sizle çok güzel bir oyun oynayacağız.
Ne oyunu ya? Aa, lan tişörtüm gitti.
Evet sizlerle birlikte bıçak kesme oyunu oynayacağız. Kendinizi öldüreceksin.
Oğlum, kardeşim, çocuk, çocuk, şşt, çocuk, şşt, ne oldu be? Ben çok korkuyorum bundan. Oğlum, oğlum bu ne? Biz birbirimizi geçecekmişiz.
Evet çocuklar ve bıçakları alın. Lan oyun niye kasıyor lan? Evet çocuklar, hadi birbirinizi doğrayın.
Kardeşim sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Kardeşim benim elimden bıçak düşüyor gibi ya.
Kardeşim o zaman hazır.
Dur, seni öldüreceğim. Oo. O. Lan nereye takımdık? Takım değiliz. Takım değiliz. Ne? Oo. Ver lan şu bıçağı. Ver.
Bekleyin arkadaşlar.
Evet. Şimdi benden al sana. Al sana. Hop. Kesemiyorum ya. Kesemiyorum. Hop. Oo. Ah. Ah. Hop. Al sana. Kardeşim. Ay kardeşim. Olamaz kardeşim. Hemen sana hile yapacağım. Yanmak zorundayım. Al sana. Kardeşim hemen o Freddy'yi öldür.
Hayır. Oğlum o.
Ay, o kardeşim. Hop. Olsun. Aa, oh. Kardeşim. Kardeşim. Hemen bu ışıkları patlatacağım. Hop. Hop. Al sana. Oo.
O.
Al sana. Sen çok geldi bir.
Ve 5 saat sonra.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hemen onu iğne yapmam gerekiyor. O ve ben ya bir sik. Hemen ona iğne yapmam gerekiyor. Ben görüm. Aa! Lan! Arkadaşlar size gördüğümü gördünüz mü? Aa! Aa! Aa!
Ah, ah, ne oluyor ya? Ay. Bu ne oluyor? Ay evet oluyor çok. Lan annem. Freddy'ye gitmiş. Lan Freddy yok. Ha. Oh. Freddy yok ya. Ah.
Ya.
Lan! Aa! Aa, kuyum. Aa, aa, aa.
Ve son. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın. Hmm.